Allah bizi de öyle etsin. Ve kâne Süleyman el-Havvas rahimehullahu teala yuşbihu bi İbrahim el-Halil aleyhissalatu vesselam fil keremi ve fi husnil huluk. Mesela Süleyman el-Havvas Hazretleri vardı ki cömertlikte ve güzel ahlakta Allah'ın dostu olan İbrahim Aleyhisselam'a benziyordu. O kadar cömert bir zat. O kadar güzel ahlaklı bir zat. Süleyman el-Havvas Hazretleri. Allah şefaatlerine nail etsin. Tabii bu zatların isimlerini anmak bile şuraya rahmetin inmesine vesiledir. İsimleri de öğrenmek lazım. Hani Molla Cami Hazretleri Nefehatül Üns'te anlatıyor. Adamın bir tanesi artık cehenneme gidecek. Ümit gitmiş artık. Bitti yani. Ümidi kalmadı. Allah'ımız ona buyuracak ki filanca yerdeki arif kulumu tanır mısın? Filanca yerdeki alim kulumu tanır mısın? Diye Allahu Teala soracak o kula. O da diyecek ya Rabbi evet o alim kulu tanırım. O arif zatı da tanırdım. Severdim onları. Deyince Allahu Teala ona buyuracak ki onun hatırını affettim seni, cennete gir. Bu zatların isimlerini bilmek bile büyük nimet. O yüzden isimler önemli. Dinleyelim yani güzel.